Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Öz Diyarbakır sofrasındayız. Ben daha girmeden çıktık arkadaşlar.
Buranın şeyleri de
Girmeden sorun diyorum.
Ne güzel yaptın.
Yunus.
Hoş geldin.
hoş.
Öyle.
Evde yapmayın deyince ne yaptım?
Aha, oradaki abla,
Dışarıda yedim.
Hamdolsun, Allah razı olsun. Hafif başlıyor sabah.
oradaki abla değil ya.
Böyle de bir tane işkembe çorbası. Arkasından da kastirit alacağız. Yağlı gene.
Hafif.
Hafif olacak.
Siz Türkan Hanım.
Şimdi Volkan ne yerse kıskanıyorum gözüm kalmasın diye aynısını istiyorum.
Ustamız böyle.
İki tane ülke gezmiş oluyor.
Ekmek bak orijinal.
Ekmeklerimiz rezidans gibi mi dedi?
Anca doyarsınız. <laughs> Anca doyarsınız, ikide bir ekmek istemeyin.
Aynen öyle.
Ben dedim dört kişi de razat.
Aynen.
Evet.
Keşkek çok güzel ama.
Fokur fokur keşkeğimiz.
Buranın yöresel.
Evet, anlatır mısınız keşkeği? Buranın yöreseli mi Volkan Bey?
İlk olarak ee, Kara Mustafa Paşa Camii'nde bu olay çözülüyor.
Çok güzel, lezzetli.
Ondan sonra
Değil mi? Sen yer yerde yediğin gibi değil.
Volkan Bey tat testi yapacak
Küçük küçük tertemiz.
Hmm.
şimdi.
Bak işkembesine bak. Bir damla da içersin yani.
Çok temiz ya. Çok temiz gerçekten. Vallahi çok temiz.
En
Keşkek güzelmiş bu arada.
Ve lezzetli.
ilk yorumu çok temizler dedi. İkinci yorumu ne?
Evet, burası çok temiz gerçekten. İçiniz rahat olabilir.
Kışın hastalık çoğaldığı için biz bu yüzden işkembe yiyoruz haftada bir kere. İşkembe günü ilan ettik oğlumla.
Evet, o yüzden işkembe, kelle paça vlogları gelmeye devam edecek diyor.
Hı hı. Oğlumla haftada bir gün işkembeci yiyoruz. Sarımsak kokusu alıyor.
Ben galiba çorbada sarımsağı seviyorum.
Enişte böyle dur. Sol elini çek.
Sirkeyi çok sevmiyorum.
Sağ elini çek.
Ekmek
Ama işkembeye yakışanı da en çok sirke.
Aynen. Heh bu.
azıcık katayım. Geçen çok kattım. Sirke, şey sirke, ekmek sirkele.
O ekmekler şey kızar.
İçeceklerimizi aldık. Ben ayran aldım. Türkan Hanım ayran aldı.
Evet, Tarçının üzerine ayran da istiyor değil mi Tuğçe?
Aynen, Sprite'le beraber çok iyi.
Evet, bir litrelik Sprite söyledik onlara.
Söyledim şu anda, tamam. Teşekkür ederim.
Oo, bak ne güzel gözüküyor ha.
Vallahi billahi ya, efsane.
Volkan içmiş tatlıcı çayı aldı.
Efsane.
Ben de aldım.
Çok sağ olun.
Nasıl iştah geldin ya?
Sanki
Vallahi var ya.
Efsane.
yemek yemedik hiçbir şey.
<laughs> Sanki hiçbir şey.
Sanki yeni gelmişiz de tatlı yiyormuşuz gibi yani. O, o kadar. <laughs>
Aynen.
Hayır, yanında da bir litrelik Sprite var ya.
Biz millet olarak bir şey yerken mutlu oluyoruz ama yani değil
Evet.
Evet, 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 evet.
mi? Bende de var yani.
Kesinlikle.
Bayılıyorum böyle.
<laughs>
Ne güzel çıktı bak.
Tam birbirimizi bulduk.
Evet. <laughs> Enerjiler birbirini çeker. <laughs> Şöyle buyurun.
Yunus böyle bir lokanta görmedim değil mi oğlum?
Enfes yani.
Ay çok tatlısınız valla. Buradan böyle mutlu ayrılan müşterilerimize bayılıyoruz. Artık aile gibi oluyoruz artık.
Ne güzel.
Evet arkadaşlar, yine kalkmadık.